Oh,
Bitti sayı. Sadece tabanları takmamız gerekiyor diyor. Bu da çok kolaymış ya. Sadece sadece tokmakla tabanlara vuracağız. Şeylere, vidalara vuracağız. Vidalardan mı yapılıyormuş be? Hadi bakalım. Başka ne kaldı?
you have the magic touch.
Sihirli bir dokun dokunuşum var diyor. Ya hala bunları mı tamamlayacağız? Ha, tamam. Buradakileri tamamladım gibi sanki. Evet. Şunları yap. Hadi yap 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 yap. Hadi. Eh. Tamamdır. Toynakları ya. Yanlış taraf. Bir tane kaldı şöyle. Evet, son bir tane.
How about a break? You can barely lift the hammer anymore.
Anne bir, biraz molaya, molaya ne dersin? Artık çekici zar zor kaldırıp çeki.
No, I want to finish everything.
Hayır, hepsini bitirmek istiyorum diyor. Kıza bak ya, cesarete bak ya. Kız iki dakikada başa, yani şimdi cesaretlik konusunda yani ne diyebiliriz ki artık.
You move! Come out quickly!
Hadi çabuk çık.
We didn't finish it all in time, Mom.
Her şeyi zamanında bitiremedik anne.
How can this be?
Nasıl anne nasıl olur bu? Devam et Asya diyor. Her şeyi zamanında bitir bitiremedik anne, nasıl olur bu anne diyor.
Don't worry, you did just fine.
Merak etme anne diyor. Merak etme. Gayet iyiydin diyor annesi diyor.
But now they're gonna cut rations.
Asya ama şimdi yemek payından kesecekler diyor Asya diyor.
It's okay.
Sorun değil. Senin için biraz biriktirdim annesi diyor.
I've got some saved for you. You must be so tired after today.
Bugünden sonra çok yorulmuş olmalısın diyor annesi diyor.
Don't worry, my dear. We'll go to bed soon and get some rest.
Anne diyor merak annesi diyor merak etme canım, birazdan yatıp dinleneceğiz diyor annesi diyor.
I'm sorry I let you down.
Asya seni karaklığına uğrattığım için üzgünüm diyor Asya.
Don't be silly. I'm so proud of you.
Saçmalama canım, seni seninle çok gurur duyuyorum annesi diyor. İç çeker Asya.
You've gotten so grown up.
Anne o kadar büyümüşsün ki. Annesi diyor.
No child should have to grow up so quickly.
Hiçbir çocuk bu kadar çabuk büyüm, büyümemeli. Bak annesi ölürse yuh derim vallahi bu bölümde.
You'll always be a little girl to me.
Annesi benim için her zaman küçük bir kız olacaksın diyor annesi.
Uyuyacaklar şimdi abi. Uyuyunca da başka bir şey gelecek gibi yüzde yüz. Yani.
So, Katya, shall we apply the mustard plasters?
E Katya, hardal alçısını sürelim mi? Zlata diyor. Zlata diyor.
I've already heated the water.
Suyu ısıttım bile Zlata diyor.
Thank you, dear. I'll just put Asya to bed and get back to you.
Anne sağ ol, e, sağ ol kızım. Asya'yı yatırıp sana döneceğim diyor annesi diyor.
Well, it's time for us to get ready for bed.
Yatmaya hazırlanmamız zamanı geldi annesi diyor.
Lie down, and I'll sit with you for a while.
O zaman ben de bir süre seninle oturayım diyor annesi. Sinematik buradan gider.
Sleep, Serena, dear, fade away.
You okay? All in one piece?
İyi misin? Tekrar parçasından iyi misin? Tek parçası değil mi? Evet.
I was so worried when you lost consciousness.
Bilinci kaybettiğinde çok endişelendim. Rüya, e, şey yattık, rüyaya döndük bence. Rüya lehimiz.
We must have been born under a lucky star.
Şans alt yıldızında doğmuş olmalıyız aslında bize asla yoldaşmadık diyor.
Who'd believe our story if we told them? All right.
Peki devam devam zamanı geldi.
It's time for us to move on. I hope we don't run into anyone else out here.
Umarım burada başka kişilerle karşılaşmayız. Üç boyutluya geçeceğiz biraz sonra.
I wish we were wrapped up in a warm blanket right now,
Keşke şu anda battaniye sarılsaydık. Arkadaşlar burası demonun devamı olmalı. Evet, burası demonun şeyidir.
drinking some tea,
Çay içerken.
sitting next to a wood stove, and not thinking about anything.
Odun sobasının yanında oturup hiçbir şey düşün, düşünmemek.
Hey, cheer up.
Hop keyif, keyiflen hadi.
We're due a lucky break today.
Bugün birazcık dursak, dursak, durmasak mı? Sadece. Hadi hızlan bakalım kızım. Köprüyü yeni gördüm. Köprüden hızlıca geçelim.
The weather is turning nasty.
Hava kötüleşiyor. Hadi kızım şu köprüden geç. Bir kayıt yapsa güzel olur. Tamamdır, kayıt edildi. Evet arkadaşlar, bu, bu, bu bugünkü bu bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Ben kesip biçeceğim arkadaşlar, yine kesip biçeceğim yani. <laughs> Bunu üç bölüme halledeceğiz yani. O zaman görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. O zaman bay bay. O zaman bay bay lokumdan görüşürüz arkadaşlar. Game over. Bay bay. Bay bay.